Saygı nöbetçileri! Hazır ol! Geriye! Dön! Selam! Dur! İleri! Bak! Nöbet değişimi için! Sağa! Sola! Geriye! Dön! Uygulayalım! Marş! Öğren!
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz.
Evet, bugün kent meydanında, yeni yapılan kent meydanında.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol. Çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, anıt şeref defterinin yazılması, çelenklerin sunulması, valilik çelengi.
Gel!
Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk. Ebediyete irtihalinizin seksen dördüncü yıl dönümünde şahsınızı özlemle yad etmek üzere huzurunuzdayız. Dört bir yanı düşman işgali altındaki mukaddes vatanımızın bağımsızlık mücadelesinde milletimizin bayraktarı olarak şanlı bir destan yazdınız. Aziz milletimiz açtığınız bağımsızlık sancağı altında yepyeni bir ruha bürünerek düşmanı vatan toprağından temizledi. Bu büyük destanın şanlı zafer tacı olan Cumhuriyeti ilan edip milletimize yeni bir devlet teşkilatı sağladınız. Kadim Türk Milli Türk medeniyetini hedef gördüğünüz muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için birçok sosyal, siyasi ve iktisadi yenilikler yaptınız. Büyük Atatürk, yüce milletimiz yaktığınız aydınlık meşalenin ışığında büyük bir karar, kararlılıkla yürümeye devam ediyor. İlkelerinizi ve kurduğunuz cumhuriyeti demokratik yaşam ve yönetim şekliyle her zaman gönlünde taşıyor. Geleceğin Türkiye'sini daha güçlü inşa etmek için canla başla mücadele ediyor. Milletimiz bu ulvi görevin ifasından asla yılmayacak, yorulmayacak ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. Vefatının seksen dördüncü seneyi devriyesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını, bedenini vatan toprağına emanet eden bütün şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan kahraman gazilerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Ruhunuz şad olsun.
bin dokuz yüz yirmi sekizde açılarak Türk Ocağı olarak hizmet vermiştir. bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar Türk Ocağı olarak kapatılmasıyla bin dokuz yüz elli yedi yılına kadar Trakya Devlet Cumhuriyeti Sendikası ve Halk Evi olarak kullanılmıştır. Tarihi orijinal şekilde duruyor. Bu şekilde sergilerini yapıyor. Bunlar ikisi çakma. Şunların altında.
Atatürk döneminde var şeyler, mavzerler.
Tarafından Selanik'ten Cumhuriyeti Atatürk Oratoryosu'nun sunulması. Saygıdeğer konuklarımız, sizleri
Bugün Cumhuriyetimizin on yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak hukuklu Yaşamışların en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.